Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Sizlere Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in yepyeni karelerini sunuyorum. Dizinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olan yepyeni fotoğraflarla karşınızdayım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de Yaman ve Seher'den yepyeni kareleri ilk siz görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.